Şimdi e, elimde kuyruk rakı damıtımında kuyruktan kalan yaklaşık yedi yüz yedi yüz elli sekiz yüz mililitrelik e, alkolümüz var. Görüyorsunuz bunun dibinde zaten anason yağı mevcut. Bunu sonuna geldiğinde şırınga yardımıyla alacağım. Dursun, bir şekilde kullanılır. Anason yağının faydaları da internette var. Yeni. Şimdi bunun ölçümünü yapıp karbon filtreden geçireceğim. Karbon filtreden geçirirken bu filtrelerin e, işlem sırasında reaksiyona girdiği ve ısındığını fark ettim. Isınarak e, alkol derece, alkolümüzün uçmasına sebebiyet veriyor. Bunu engellemek için de buralarına, e, etrafına buz bataryası yerleştireceğim ki ısınmasının önüne geçeyim. Bakalım şimdi işlemimiz nasıl sonuç verecek. Alkolümüzün derecesini ölçelim öncesinde. Başlangıç derecesi ve bitiş derecesinde ne olacak hep birlikte göreceğiz. Hep birlikte bakalım kaç gözüküyormuş. yirmi derece alkolümüz var. Devamında bakalım ne olacak. Bu şekilde lastik bir e, bant kullanarak karbon filtremizi buz bataryalarıyla sarmış durumdayım. Böylelikle ısınmasının önüne geçeceğim. İşlemde aynı miktarda şişe kullanacağım. Bakalım işlem sonrasında kaybımız ne kadar olacak hep birlikte göreceğiz. Peristaltik pompamız çalışıyor şu an. Bakalım bakım işlemini nasıl yapacak. Başladı çekmeye. Evet. Damlama yöntemiyle yavaş yavaş başladık. Şişemiz yarım oldu. Bu tarafa bir hareket daha başlamadı. Yavaş yavaş süzülüyor.
Evet. Şişemiz yarıya geçtikten sonra alkolümüz gelmeye başladı. Bu yoğun anason yağı mevcuttu bunda. Kuyruk kısmı. Bakalım anason durumu ne olacak? Yine böyle beyaz gelecek mi? Karbon filtreden geçen kuyruk etil alkolümüz. Yoğun anasondan anasondan kurtulmuş bir şekilde görüyoruz. Şişemizi bitirdim. Bunun dibinde anason yağımız kaldı. Bunu ayrı bir şırınga yardımıyla alıp cam şişede muhafaza edeceğim. Artık karbon filtrenin sonuna gelmiş durumdayız. Tek tük damlıyor. Yaklaşık tam yüzde elli yüzde elli kaybımız var. Şimdi bunun bir ölçümünü yapalım. Bakalım sonuç ne verecek. Başlangıçtaki alkolümüz yüzde yirmi idi. Şimdi son olarak ne verdi bakalım. Kayıp var mı alkol miktarında? Alkol hacminde. Evet, yine yüzde yirmi. Bu da soğutma işlemiyle sağlandı. Eğer burası sıcak olsaydı bu yüzde yirmi alkolün yarısı gitmiş olacaktı belki.